Hocam Ekrem İmamoğlu vız gelir tırıs gider diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Bir anda Kemalistler defterden sildiler.
Hı hı.
Bu konuda Kemalistler haklı mı hocam?
Evet.
Veya olay gözüktüğü gibi mi acaba?
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Burada nasıl bir şey husule geldi? Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı yanlış ne? Bir gazeteci arabasını almak. Bu. Yani bunlar Kemalist dediğin nizam PKK'lılarla, PKK'lı gazetecilerle, PKK'lı yöneticilerle hatta yani iş tutanlar. Abdullah Öcalan'ın posterini, heykelini dikeceğiz diyen Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasına zulüm gözüyle bakanlar bunlar. Nagihan Alçı denilen bir kadın gazeteciyi otobüsüne almış diye suçlu olmuş. Ekrem İmamoğlu bunların gözünde. Suçlu olması hasebiyle de defterden silmişler onu. O da vız gelir tırıs gider demiş. <laughs> Ondan sonra da bunlar vay efendim bize nasıl böyle dersiniz diye Ekrem İmamoğlu defterden silmişler. Şimdi bu olayın hiçbir mantığı yok. Zahiri noktadan bakıldığı zaman. Bu olayın mantığı nedir biliyor musunuz? Kemalistler nereden emir alıyorlarsa, yani karar mercileri neresiyse o karar mercileri Ekrem İmamoğlu'nun ilerideki seçimlerde gösterilmemesi noktasında bir karar çıkmış. Çünkü bu adam işte kar yağdı İstanbul'a, bilmem bir sürü karışıklıklar oldu, neler neler hala oluyor, devam ediyor. Bu noktada üzerine yürümeyen kendi partisi, yani hizmetlerin aksamasından, insanların çektiği çilelerden görmezden gelen olabilir canım içebilir biraz da tatil de yapabilir diye açıklama yapan kendi partisi kalkıp da o kadar komik ki kendi sevmedikleri bir gazeteciyi otobüsüne aldı diye. Gazeteci bu ya. Yani sen bir siyasi lider isen bütün karşı gazetecilerle de oturacaksın. Yani onların sorularını da cevaplayacaksın.
Hatta onları tabii onları daha çok
Tabii. Ya zaten basın toplantısı yapmıyorlar mı?
tabii.
Basın toplantısı yaparken bizimkiler gelsin diğerleri gitsin mi diyorsun? Yani hiçbir tenkit edilecek nokta yok burada yani. Nagihan Alçı'yı otobüsüne almışmış. Fakat nedir? Bunlar kendi içlerinde kararı çıkarttılar. Ekrem İmamoğlu aday olmayacak seçimlerde. Üzerini çizmek için bir vakit bekliyorlardı. Bunu çıkarttılar. Bu da tamamen bütün Türkiye milletine bir ders niteliğindeki biz emirleri farklı bir noktadan alıyoruz. Sizin hizmet almış mısınız? Almamış, umurumuzda değil bu. Yani İstanbul'u batırmışmış, batırmamışmış. Bak şu ana kadar yaptığı rezilliklerin hiçbirisini şey yapmadık.
Kale almadık, üzerine gitmedik ama şimdi bize emir geldi, üzerine git deniliyor. Üzerine git denildiği vakitte kaşının, gözünün üzerinde kaşın var demek bize yeterli yani. <laughs> Gazeteciden yola çıkmak aynı bunun bir şey. Bunun gibi bir şey yani. Gözünün üstünde kaşın var. Adam vız gelir tırıs gider demiş, aslında doğru söyledi. Geri adım atmayacaktı. Doğru, neden? Ben gazeteciyle görüşmüşüm. Bunun için benim üzerime geliyorsunuz yani. Ama geri adım attırdılar ona. Geri adım atsa da artık geçti. Fakat bakıyoruz kardeşim, neye dikkat etmemiz lazım? Buraları bak iyi bilin. Rabbani kullar olalım, hakkani bakalım meselelere inşallah. Ya bunlar nereden ne emir alıyorlarsa kardeşim, emir alır almaz bakın komple bir şekilde hepsi birlikte anında siliyorlar. Ya adama ikinci Atatürk diyorlardı. Böyle övüyorlardı. Her şey güzel olacak, her şey güzel olacak. Yani her şeye batıyor, İstanbul batıyor, gidiyor dendiği halde hiç görmüyorlardı. Hepsi çok seviniyorlardı falan. Düşün, adama ikinci Atatürk demeye bile başlamışlardı. Öyle olmasıyla birlikte bir emir geliyor. Nereden geliyorsa o emir, bu adam aday olmayacak deniliyor. Ve bunu da neden denildi bilmiyor şu an.
O da bilmiyor.
O da bilinmiyor.
Evet.
Neden oldu yani? Nagihan Alçı fasafiso bu. Yani acaba Ekrem İmamoğlu onlardan biraz ekseni mi kaydı? Onları takmamaya mı başladı? Onların yönetimine itiraz etmeye mi başladı? Ne oldu? Hakikatini bilmiyoruz. Neden sildiler defterden? Yani Nagihan Alçı meselesinden de silmesi, ni kabul etmesi ahmaklık olur yani. Biz bundan dolayı bu adamı sildik. Bunu kabul etmek ahmaklık olur. Neticede bunu silmişler fakat görüyorsunuz yani bütün hepsi birlikte. Şimdi şarkıcısı da, komedyeni de, piyanisti de, tamam mı? Hepsi bir anda üzerine çiziyorlar, atıyorlar, gidiyorlar. Bir anda. Demek ki nedir bunlar kardeşim? Bunlar Türkiye'ye hizmet amaçlı olmayan. Çünkü hizmetten dolayı kızsalar da anlardık. Tamam mı? Kendilerinin beğenmedikleri bir gazeteci aldığı için kinlerini kusaraktan kızdılar. Yani demek istiyor ki bizim grubumuz, biz ne dersek o olur. Bizim dediğimizden zerre miktarı dışarı çıkanı kendimizden de saymayız, atarız dışarıya kabilinden bir acayip haller. Ama bu dedim ya, bunu da zahir olarak kabul etmek pek mantıklı değil. Ama nedir? Hepsi birlikte toplanıyorlar, hepsi birlikte reddediyorlar. Şarkılar yazdılar ya. Şarkıcıları şarkılar yazdılar. Her şey güzel olacak, düzeliyor falan, başımızdaki gidecek, kurtulacağız. Bununla, bu ikinci Atatürk'te falan. Övdüler, övdüler, övdüler. Bir anda sildiler, gittiler. Hepsi silip süpürülecek zaten de bir anda silip gittiler. Bir de bunun yanında ek bir şey açayım. Şarkıcılar falan dedik ya. Anlıyorum ki bu şarkıcılar da, komedyenler de, stand-upçı diyorlar, şebekler yani. Bunlar da, yok piyanistler de vesaireler de, bunlar anladığım kadarıyla kardeşim artık üretemiyorlar.
Bitmiş yani bunların sanat sayfaları kapanmış, tükenmiş, bitmiş. Bunlar üretemedikleri için, şöhretten de düştükleri için, ayakta duramadıkları için artık ayakta durabilmek için siyasi konuşmaya başlamışlar. Unutuldu gittiler çünkü. Üretemiyorlar, film yapamıyorlar. Film yapsalar batıyorlar. Cem Yılmazlardan bahsediyorum yani. Film yapsa batıyor. Kaset çıkartamıyor, şarkı yazamıyor. Gidip siyasi şarkılar yazmaya başlamış Tarkan gibi mesela. Yok öteki piyanist ellerini kullanmayı çok iyi yapıyor ama kafayı kullanmayı becerememiş elleri kadar. Fazıl Say gibiler. Bunlar kendilerinden bahsettiremedikleri için sanatlarıyla başladılar siyasete. Çünkü yani bunlar 10 sene önce falan sanatçıların siyasete girdiğini görmüyorduk biz. Bunlar pandemiden sonra mı, belki ondan 1-2 sene de önceden başlayaraktan şarkı yazamıyorlar. Kaset çıkartamıyorlar. Cem Yılmaz doğru düz film yapamıyor. Yapsa da filmi tutmuyor. Tamam mı? Böyle olunca aynı camiada, solcu camia çünkü bu film sektörü bir türlü nasılsa bizim sağcılar tam eline geçiremedi bu film sektörünü ve işte bu sanatçı falan sektörünü. Bunlar da tabii film alacaklar veya da teklif alacaklar, biraz nemalanacaklar tabiri caizse. Nemalanmaları da içinde nemalandığı tarafa biraz konuşma yapması istendi. Onlar da konuşma yaptı. Film aktörlerine de bakın, stand-upçılara da bakın, şarkıcılara da bakın. Bunlar artık üretemiyorlar. Film yapsa da filmleri tutmuyor. O haseple ne yaptılar? Bari bize işte film verecekler, bazı dizilerde oynatacaklar diye oynatacak insanların, bize biraz para aktaracak insanların istediği şekilde konuşalım ve oradan da biraz nemalanalım diye böyle sanatlarının da bittiğini kendi elleriyle imzalamış oluyorlar. Sanatçı adam sanatını konuşturur çünkü. Bunlar sanatını konuşturamadıkları için artık dillerini konuşturuyorlar. Devletin aleyhindeki bir yer tutsunlar diye. Battınız, bittiniz. Daha da batacaksınız, tamamen biteceksiniz. Vesselam.